Come to Beşiktaş sezon 2'nin 16. bölümünden hepinize merhaba dostlar. Bir belim ağrıyor bugün, sormayın. Bugün City ile oynayacağız. City tehlikeli bir rakip. Belki de şu ana kadar karşılaştığımız en iyi rakip olabilir. İlk maç bir de deplasmanda. Deplasman maçı önemli bir maç kardeşim yani. O deplasman maçını mutlaka kazanmamız lazım. Kazanmıyorsak da kaybetmememiz lazım. Yani. Ey yavrum ey. Bakalım. Ulan City'de yok yoktur şimdi ha. Bunlarda para da var, pul da var. Basıyorlar tabii parayı. Arap milyarderler alıyorlar oyuncuları. Ver onu, ver bunu, ver şunu. Ama Agüero varsa çok tehlikeli. Buraya yedek kadroyla çıkacağız da bir dakika. Kim varmış bunlarda? Ha, onu biliyoruz lan. Oyuncuları yok mu bunların? Neyse maça gidelim. O Eren derdi yok. Gerçekten derdi yok mu acaba? Dertsiz insan olur mu lan? Lig. Evet. Rebecca yerine Caner oynasın lan. Lan tüm takım pert. Onun dışında Umut'u oynatalım. Bu Saftirik zaten sen GF oyna lan. Allah'ın beceriksizi. Başka ne olur ne olmaz. Şunu alalım. Bir diğer husus. Oo. Sonunda Bero ben kardeşim. Haydi maça başlayalım. Ağırlıklı yedek kadro. Yine Göztepe'nin stadındayız. Göz gözlere karşı. Karşıyaka'da olsaydık bir anlam olurdu ama Göztepe ile Karşıyaka arasında inanılmaz bir rekabet var. Beşiktaş tüm gücüyle, yani yedek kadrosunun tüm gücüyle Göztepe karşısında güzel bir maç olması dileğiyle.
I'm John Champion, and here alongside me in the commentary box is Jim Beglin.
Hi, John. It's brilliant to be here with this fantastic atmosphere.
Biraz sesini kısalım.
I think we're in for a treat.
Aynen kardeşim. Yardırın lan. Gomez. Umut falan. Bunlarda Halil var abi. Göztepe deyince akla Halil gelir. Kanat oyuncusu. Ver lan şu topu. Aferin Toköz. Faul yapmayın oğlum. Faul yapmayın lan.
Here's Castro.
Bak güzel paslar ama aferin lan. Aferin lan. Sonunda bir... Kaç aradan kaç. Kaç aradan. Kaç. Çok güzel bir pas. Çak. Kedi olalı bir fare tutuyorsun Umut. Kaçırma. Ha işte Halil burada.
He's on a real charge.
Asıl mevzu City tabi. City varken Göztepe'de kimmiş?
Dedia. Completely mistimed his challenge then.
Ya oğlum.
Free kick given. And indeed it is a yellow card.
Bu hakemler oha bir de karar.
No hard feelings between the two players, but there was an air of cynicism about the foul.
Atsaydın oyuncuyu direkt tokadı bassaydın yani.
Well, set pieces could play a big part in any game, and the opposition never...
Defans oyuncusu bir de ya. Yunus. Geç kardeşim şuraya bir yer.
Oh, what a goal!
Unbelievable.
That is an absolute peach of a goal.
Dedim kardeşim.
It's 1-0.
Ben dedim yani.
There was just going to be no denying him.
Güzel attı hakikaten. Bu saftirik kaleci var ya.
Well, he was just trying to guide that into an area in the hope that it may go all the way, and he's pulled it off. Wonderful.
Utku'yu geri almam lazım kardeşim.
It's been a dream start.
Neyse kiralık vermiştik herhalde.
Oh, that's how you go about the start to a match.
Utku'yu. Hadi lan.
Pace, energy, and a real cutting edge.
Beşiktaş'ın ölüsünün bu takımın içinden geçmesi lazım.
What a good, good opening.
Bir tane.
Jose Ernesto Sosa.
Aferin. Sosa. Kaç aradan kaç. Gomez hadi. Umut.
No, didn't quite get the distance he wanted on it.
Umut sana var ya. Ki defansif orta sahayla oynasaydık en azından gol mü yemezdik, ne yapardık ya.
Ah, intercepted. Here's Jose Ernesto Sosa.
Ulan tamam ben mükemmel oynamıyorum ama siz de salak salak şeyler yapmayın be kardeşim.
Pass cut out. Dedia.
Var.
Got it.
Adam bir de sararmış.
It's on for him.
Utanmıyorsunuz değil mi? Kaç yaşında adam. Kaç aradan. Ulan ne pas atabiliyor, ne şut çekebiliyor, ne bomboş adam şu an.
Jose Ernesto Sosa.
Açan ortayı.
No, it was cut out.
Yani tam böyle Galatasaray'la bir şeyler oluyor. Puan farkını indirmeye çalışıyoruz. Sonra gene bir halt çıkıyor. Olmuyor kardeşim, olmuyor ya. Vallahi. Heh. Hadi Gomez. Kaç aradan kaç.
Oh, that's hardly a tackle. That's almost assault.
Sarı vermezsen.
Referee, what are you going to do? Oh, free kick. That is a yellow card.
Yasin Öztekin.
I think he knew it was coming too as soon as he went in for the tackle.
Galatasaray'ın oyuncusu değil mi lan bu?
Put him under pressure now. You just can't go round diving in for challenges like that.
Hadi Caner. Güzel bir orta kes. Gomez.
And he's done well to get his head on that.
Çak aslanım.
Keeper claims it.
Ah ulan ah.
Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away.
Nedir bu çektiğim?
Wasn't quite enough, though.
Ne olacak bu Beşiktaş'ın hali? Aferin Gökhan.
The whistle goes. Referee just gives the throw.
Lan işte bize foul yapı. Çak lan.
He's gone for goal.
Ulan gol diye sevindim.
Nearly, but in football terms, nearly is nowhere.
Dorukhan'la böyle bir zafer vuruşumuz var yani ama
Well, look, his odds from that sort of range were never great, and yet he almost produced a very, very good finish.
Gökhan çok hırslı ya.
The whistle goes to signify half-time.
Bu herif kart yer.
Well, yes, we've only got the one goal, but it's the managers who can now make the real difference in this second half.
Kaleyi bulan şutumuz bile. Ben bu kadar kazma mıydım lan?
It's 1-0, and we hope for more of the same in the second half.
Hadi lan koş.
Hadi oradan. Oğlum pas hatası yapmayın ya. Siz Beşiktaş'sınız. Şampiyonluğu oynuyorsunuz. Pas hatası yapıyorsunuz.
The ball's with Mario Gomez.
Deli, deli ediyorsunuz insanı. Çak.
He got a piece of that one. He shoots again.
Çak.
It's blocked by the defender.
Bir şutunuz kaleyi bulsun lan. Allah'ın kazmaları.
Dogged defensive skills on display here.
Delirtmeyin lan adamı.
It's a ball in, and the cross is cleared.
Çak. Çak ortaya.
Cross into touch. The defence really working well today. A cross.
Hadi Caner.
And the cross dealt with.
Oğlum bir Allah'ın kulu gol atsın lan.
Yeah. They're breaking out quickly here.
Şu takıma da yenilmeyelim ben.
Got the man there, surely. Yeah, free kick given. Dediak!
Kaleci ikinciyi hatta üçüncüyü yemeye meraklı yani. Bu arada bir oyuncu değişikliği. Sen bugün pek oynayamıyorsun kardeşim. Hadi oğlum belalar operasyonu. Hadi. Hadi oğlum hadi koş.
Mario Gomez.
Gomez. Sosa. Çak. Ya herif.
No, it's been picked off.
Önünde duvar örmüşler ya. Vardır bu duvarı aşmanın bir yolu ama.
Forward it goes.
Ver lan şu topu.
Wants to get this forward.
Lan versenize lan. Delirtmeyin lan şu. Çok güzel. Kaç aradan kaç. Oraya değil lan.
That's a throw.
Of.
The manager is going to make a change at this point.
Ben çıldırmayayım da kimler çıldırsın ya.
A substitution coming.
Okan'ın sarısı var. Değiştirecek adam bu.
Plays a long ball forward. Quarter of an hour remaining. He's having a go!
Çak lan.
Well, I think it's that time when you have to commit numbers forward in hope of grabbing an equaliser.
Ulan Sosa.
I mean, defenders need to take that risk too now.
I think they just need to keep their composure. It's come through to him nicely. They've been given a corner. Here's a ball in.
Hadi koçum.
Jose Ernesto Sosa.
Hadi Robben. Hadi Robben.
Some slick passing on display. What can they make of it? So that's it. The final whistle.
Gene bir saçma puan kaybı.
Defeat is pretty hard to swallow, but it's important they learn from it.
Delireceğim, aklımı çıldıracağım.
Listen, they had plenty of time to overcome the setback, but from
Kaleye şutumuz yok ya.
Ulan Galatasaray da puan kaybetmiş. O Fener'in sinsi sinsi gelip şampiyon olması. Abi benim için asıl kupa budur. Gerisini tınlamam. Demiyorum ama asıl kupa budur yani. This is the tan tan. Bakalım kimler var, kimler yok. Kim varmış, kim yokmuş. Oha. Oha, 101'lik adam var lan. Fernandinho. Gelin lan delikanlıysanız meydana gelin kardeşim. Tuttuğumuzun resmi. Lan yok mu şöyle tecrübeli stoper?
Hadi bakalım. Başarılar Beşiktaş'ım. Ulan City Carabao. Senin ismi bu muymuş? İlginç.
This is John Champion with Jim Beglin to keep me company.
Evet. City'nin stadında Kara Kartallar Belalar operasyonda mottosuyla çıktığı bu maçı kazanabilecek mi acaba? Haydi bakalım kardeşim. Gelin lan. Siz dünya... Of lan ne oynuyorlar ya. Herifler oha. Hareketlere bak. Oğlum dikkatli olmasak 5 tane yeriz biz bunlardan.
The pass cut out.
Oo güzel deneme. Beşiktaş şimdi Adriano.
Well, the passing is not quite the problem. They just need better movement if they're going to drag this defence out of position.
Beşiktaş'tı. Hadi kardeşim kaç aradan kaç. Gerizekalı. Oğlum sen Barcelona'sın. Akıllı adamsın. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Plays this forward.
Şimdi Robben.
Here's Robben.
O bir dünya starı. O bir uçan Hollandalı.
It's a good run he's making.
Çekti.
That's clearly not what was intended.
Lan ver lan şu topu ver. Pislik herif.
Eyvah. Offside. Boru gibi offside'dı.
Wants to get this forward.
Ama şimdi lan ne paslaşıyorlar.
That's a foul.
Herifler şiir gibi top oynuyor kardeşim ya.
Referee quickly at the scene of the crime.
Valla tehlikeliler. Roman.
Now through to Jonas.
Eyvah.
And back in.
Eyvah.
Puts it away.
Alacağı buydu.
It's 1-0. I'm afraid that one's down to the goalkeeper.
Adamlar golü istiyordu ya.
That's when it becomes the loneliest place in the world for a goalkeeper, when you mess up for your team and there's nowhere to hide.
Burada mesele yenilmemek kardeşim. Lan Umut. Senden istediğim verimi alamazsam.
So we start again at 1-0.
Oh, look, it's lovely having a player with such ability in your side. He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
Ljajic. Adem Ljajic. Dayı.
Here's Robin
Herifi öldürdüler lan.
and Kagawa.
Şimdi Kagawa. Lan vurdurmuyor. Adamlar iyi oynuyor hakikaten.
Rodrigo.
Adamlar şiir gibi topu. Aslanım Ruiz.
Midway through this first half, and play has settled into a nice pattern.
Aferin Ljajic. Şimdi güzel bir pozisyon. Şans yakaladık sanki.
Who's he going to pass to?
Çak lan.
Hits it, the post in the way.
Lan oğlum bunu kaçırma bari be.
Oh,
Senin kafana ben emi ya.
that could have been really special.
Böyle şut mu vurulur lan?
I think there's always that danger that the defence can get exploited in that way.
Allah cezanı verecek Umut ya. Nasıl bir şans harcadın?
That must have served as a real wake-up call to them.
Belki öyle bir pozisyon bir daha bulamayabiliriz ha.
He's got in.
Şimdi
Gökhan Gönül. Robin.
Şimdi Robben. Ulan inanamıyorum. Atak olan taraf benim ama gerçi gerideyim. Faul orada.
The strike.
Faul var orada.
Keeper claims it.
That was such a good effort, despite the attention of his marker.
Levi Ivanovic Yashin.
I thought he did really well there.
Şu ana kadar gözlemlediğim şey City'nin neredeyse kusursuz
Rodrigo.
pas yaptığı. İnanılmaz kusursuz paslaşıyorlar.
Here's Otamendi.
Aferin Kagawa. Yardır oğlum yardır. Hadi Japon'um.
That's a throw.
Aferin. Kagawa formaya susamış bir şekilde oynuyor kardeşim. Hadi ulan hadi be. Bir gol atsak böyle kendi evimizde bir ihtimal yenebiliriz.
And there is half-time.
Well, that was just a bad first half.
Çivi, çiviyi söker.
Real cat and mouse. I just hope it opens up second half.
O top nasıl direkten döndü ya? Bir dakika lan.
More action and excitement to come in the next 45 minutes.
Bir dakika. Bir dakika.
The scoreline at the moment, 1-0.
Ha. Seni şuraya alalım da. Oğlum sen ha. Sen de böyle oyna. Hadi bakayım. Hadi canım.
They're trailing still and now have just 45 minutes to put it right.
Hadi koçum. Emneni.
Şimdi Adriano. Solda boşluk var Ljajic. Ljajic'ten Dayebi. Beşiktaş güzel pas açıyor. Maşallah dediğimizde 5 dakika yaşamıyor.
Got it. Rodrigo.
Rodrigo ver. Aferin bir de.
Over the top. It's come through to him nicely.
Yapma yapma yapma.
Nicely fed in.
And there's no doubt about that. That ball through was class, and it really warranted a finish to match.
Ulan Karius.
Here's Kagawa.
Lan. Hadi oğlum hadi.
Jose Angel.
Niye böyle oluyor kardeşim?
Out of play it goes for a throw.
Tam böyle kazandık gidiyoruz derken böyle ard arda mağlubiyetler.
He sends it in.
Saçma sapan hareketler.
The cross ending up in the goalkeeper's hands. And we've reached the hour mark. Robben.
Hadi Gökhan Gönül. Robben. Neni. Aferin Neni. Çok güzel. Hadi bu oğlum hadi. Pas geçmedi bir türlü oradan. Çak lan.
Here's a strike.
En azından kaleye bir şutumuz oldu.
Oh, he wasn't taking any chances there.
Ulan Umut. Ulan Umut.
No, he wasn't decisive enough.
Golü atamazsan tokadı bas.
Yeah, he just gave the defence too much time to regroup.
Gel.
In the end, he was forced into rushing it.
Aferin Robben. Haydi aslanım. Çak.
And here's Robben. Look at him go.
Aynen öyle. Çak.
Here's a shot.
Just how wasteful was that?
Hadi lan. Oğlum bak buraya kadar geldik. Buradan sonra kupa maçı veremem ben. Yani
We're almost in the final quarter of an hour.
bir hayalimiz var. Onu gerçekleştireceğiz.
Here's Robben.
Şimdi Robben. Aferin. Çıkar oradan topu be.
Well, I think it's that time when you have to commit numbers forward in hope of grabbing an equaliser.
Çıkar.
I mean, defenders need to take that risk too now.
Bir daha. Beşiktaş tek kale oynuyor ama bir türlü golü bulamadı.
I think they just need to keep their composure. Kagawa.
Hadi.
A shot! Oh, that could prove costly.
Of be. Bir korner daha.
Oh, that could prove a pivotal moment in this match. They needed that goal badly, you know.
10 dakika kaldı. Robben'in yerine Ricardo. Daha sonra Sosa'yı mı oynasak? Neyse dursun. Şimdi Adriano.
Carragher tries from a way out.
Çak lan. Uzaktan şut özelliğim vardı.
A routine catch for the keeper in the end.
O tabii alta yaramadı.
What an effort that was. He's done very well from that distance.
Bunları Vodafone oyununda da yenebiliriz bir ihtimal ama
Jonas. Otamendi.
herifler inanılmaz oynuyor ya.
Yemeni. Kaç aradan.
He's looking to play it into the channel.
Aferin Umut. Aferin.
The linesman's kept his flag down.
Çok kötü oynadım bugün sen. Haydi Ricardo.
Can he now find a finish? Picked off there.
Ya of. De Bruyne.
Rodrigo.
Benim gol atmam lazım. Ver o topu.
And that brings to an end 90 minutes of football.
Ya. Hiç olmayacak şeyle bitirdi.
Well, it really could have gone either way. They were slightly unlucky, perhaps.
İnanamıyorum ya.
The ball just didn't bounce in their favour at times.
Well, once they went behind, I just wonder whether the manager can be pleased with himself.
Aynen öyle. Yok abi yok. Hücumu arttırmak lazım. Bakalım neler olmuş. Gene bir ihtimal evde şansımız var lan. Monaco demiştik. Dortmund. Chelsea. Oo, berabere kalmış Kayseri, helal. 10 kişi defans yapmış herhalde. 2-1 Feyenoord. PSV. Ulan ben de Onur Epiksem o maçı vermeyeceğim kardeşim. İnanamıyorum ya. Yemin ediyorum inanamıyorum. O nasıl bir şeydi ya? Ulan o kadar pozisyon, o kadar şey. Ya bir pozisyon yakaladık birebir de. O da direkten döndü neredeyse. Daha çok eskiden daha kolay gol atıyordum ha. Tokatlıyordum tüm takımlara da şimdi. Şimdi bir form düşüklüğü var maalesef. O iş öyle olmuyor işte. Evet dostlar, bu